Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk öncelikle iğneye 4 tane kum boncuk alarak başlıyorum. Düğüm atıyorum. Kalan ucu kesip çakmakla yakıyorum. İğneyi ilerletip bir tane kum boncuğa batıyorum. İğneye 3 tane kum boncuk alıyorum. Batmış olduğum kum boncuğa aynı yöne doğru tekrar batıyorum. İğneyi ilerletiyorum ve 2 kum boncuğa batıyorum. Tekrar iğneye 3 tane kum boncuk alıyorum. Aynı boncuğa aynı yöne doğru batıyorum. İğneyi ilerletip 2 kum boncuğa batıyorum. En kenardaki boncuklar birbirine bakacak şekilde ikiye katlıyorum. İğneye 3 tane kum boncuk alıyorum. Diğer kum boncuğa batıyorum. Bu sefer iğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. Başladığım kum boncuğa batıyorum.
İğneyi ilerletip geçirdiğim 3 kum boncuğa ve yandan 2 kum boncuğa, toplamda 5 kum boncuğa batıyorum. İğneye 3 tane kum boncuk alıyorum. En son geçtiğim kum boncuğa aynı yöne doğru tekrar batıyorum. İğneyi ilerletip yandaki bir kum boncuğa batıyorum. Bu sefer iğneye 2 tane kum boncuk alıyorum. Öndeki kum boncuğa ve başladığım kum boncuğa da batıp birleştirmiş oluyorum. İğneyi ilerletip 3 kum boncuğa batıyorum. İğneye 2 tane kum boncuk alıyorum. Son geçtiğim 2 kum boncuğa geri dönüp tekrar batıyorum. Yan kum boncuğa batıyorum. 3 tane kum boncuk alıyorum. Karşısındaki kum boncuğa ve kristale batıyorum. İğneyi ilerletip başladığım kum boncuğa ve yandaki kum boncuğa batıp yine aynı işlemleri yapıyorum.
Sonuna geldiğimde yine aynı işlemleri tekrarlayıp başında başladığım gibi 3 kum boncukla bitiriyorum.
Yan tarafları kapatmak için 4 kumdan geçiyorum. Altına geçiyorum ve kum boncukların aralarını dolduruyorum. Kum boncuğa batıyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum. Öndeki kum boncuğa batıyorum. Sırayı bitirene kadar tekrarlıyorum. Şimdi bu kısımda da diğer tarafta yaptığım gibi 4 kum boncuktan geçip kapatıyorum. Sırayı bitirdiğim kum boncuğa dönüş yapıyorum.
Bu kısımda sayı vermiyorum. Parmak ölçünüze göre kum boncuk geçirmeyi unutmayın. Birleştirmek için aynı sıradaki kum boncuğun başındakine batıyorum. Aralarını doldurduğum ve geçirdiğim kum boncuklara tekrar batıp daha sağlam olmasını sağlıyorum. Başladığım kum boncuğa tekrar batıyorum ve diğer tarafı yapmak için kum boncuklardan geçiyorum. Bu sırada ilk olarak boncukları geçiriyorum. Daha sonra da birleştirip boncukların aralarını dolduruyorum. Burayı da sağlamlaştırmak için etrafında bir tur dönüyorum.
Kum boncuklardan geçip birkaç yere düğüm atıyorum. Kalan ucu kesip çakmakla yakıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.